Herkese iyi akşamlar. Ben Canan Bekdik. Değişimi Yaratmak programı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz hep söylüyorum, değişimi yaratanlar dünyayı değiştiriyor. Neden mi? Çünkü öyle. <laughs> Biz kendimizi ve kendi hayatımızı değiştirmekle yükümlüyüz. Ancak kendimizi değiştirebiliriz. Başka hiç kimseyi değil. Ve bunu yapmışızdır mutlaka, değişmediklerini görüyoruz. Biz kendimizi değiştirdiğimizde tüm dünyayı değiştirmiş oluyoruz. Bu böyle bir kelebek etkisi gibi. Hepimiz birbirimize katkı oluyoruz. Müthiş bir birlik alanı var çünkü. Eğer değişimi yaratıp dünyayı değiştirenlerdenseniz bu gece bakalım farklı neleri e, değiştireceğiz kendimizde ve nasıl katkı olacağız birbirimize. Çünkü bu farklı olmayı ve farklı yapmayı seçmemizle ilgili. Başka türlü olmaz. Biliyorsunuz hep aynı şeyi söylüyorum ama çok önemli. Bunu pas geçebiliyoruz. Bu realitenin bizim üzerimizdeki etkisi olduğunda tekrar rutine girebiliyoruz ve kendimizin sahiden kim olduğumuzu farkına varamayabiliyoruz. İşte bu geceki konumuz ki sahiden kendimizin kim olduğunu fark etmek. Bunun için e, bunun için başlıyorum. Gerçekten kim, kim olduğumuzu nasıl fark edeceğiz? Şöyle diyebilirim. Şimdi ben bir e, kadın bedenine sahibim değil mi? Ama gerçekten ben bir kadın mıyım? Bu demek oluyor bu. Yoksa kadın bedenine sahip olan bir sonsuz varlık mıyım?
Evet. Evet dediğinizi duyuyor gibiyim. Çünkü kadın bedenine sahip bir sonsuz varlığım. Sizler de kadın bedenine sahip bir sonsuz varlıksınız ya da erkek bedenine sahip bir sonsuz varlığız. Ve sadece bu beden değiliz. Evet, beden varlığımızın içinde. Biz mi varlığın içindeyiz, beden mi varlığın içinde? Tabii ki varlık bedeni kapsıyor. Beden varlığın içinde. Dünya mı bedenin, şey pardon, dünya mı e, bizim içimizde yoksa biz mi dünyanın içindeyiz? Biraz kafa karıştırıcı ama belki sizi bir farklı bir alana getirebilir ya da farklı bir e, algıya getirebilir. Dünya mı bizim içimizde yoksa biz mi dünyanın içindeyiz? Dünya da bizim içimizde. Bizler sonsuz varlıklarız. Nasıl göründüğümüzle ilgili değil bu. Bu sadece bir e, burada e, vücut bulma şeklimiz. Ama bizler sonsuz varlık olarak buradayız. Bir kadın görünümünde olabiliriz. Ama hepimiz sonsuz varlığız. Kadın görünümde ya da erkek görünümde hiç fark etmiyor. Evet, o, o yüzden başlıyoruz. Değişim ile farklı bir şey yapmak arasındaki farktan konuşmak istiyorum. Şimdi bizler tamamen farklı bir şey yapmak yerine bu ilişkide bulunduğumuz kişiyle ilgili olabilir, her şeyle ilgili olabilir. O kişinin çalışmayan şeylerini düzeltmeye çalışırız. Değil mi? Yani değiştirmeye çalışırız. Çünkü bize çalışmayan şeyleri düzeltmemiz söylendi. Bu realitede böyle. Bu çalışmıyorsa bunu düzelt dendi. Ve biz de bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Başka, bu öğretildiği için yapıyoruz bunu. Bizler değişiklik aramayı öğrendik. Değişiklik, farklıyı öğrenmedik. O yüzden farklı bir şey yapmayı bilmiyoruz, seçmiyoruz. O değişiklik yapmayı seçiyoruz. Yani değiş, değiştirmeye çalışıyoruz kişileri, hayatımızı, evimizi, kendimizi. Ama bu farklı yapmak ve farklı olmakla hiç alakası yok. Ve de bu değişiklik sanki farklıymış gibi gözüküyor ama değil. Bunun arasındaki farktan söz etmek istiyorum. Mesela biz kız çocukları bilirler, yani hepimiz kız çocuğuyduk ve benim de bebeklerim vardı. Hatta kağıttan bebeklerim vardı. Ve biz çok onun elbiseleri vardı ve çok severdim o elbiseleri, farklı farklı onu giydirmeyi. <laughs> Bakın farklı diyorum. Çünkü o oyuncak bebeklerin elbiselerini değiştirdiğimde sanki onlar farklı olacakmış gibi biliyordum.
Biz böyle eğitildik. Farklı elbiseler, farklı, farklı olacakmışız gibi. Halbuki aslında farklı değiller. Sadece elbiseleri değiştiriyoruz. Sadece farklı elbiselere sahipler. Biz hayatımızda da öyle. Birçok elbise değiştiriyoruz ama sanki farklı olduğumuz algısındayız. Hayır, sadece değişik elbiselere sahibiz. Bu bizim farklı seçtiğimizle ilgili değil. Ama eğitim sistemimiz bu. Bize bu öğretildi. Eşimizde de bir durum varsa onu değiştirmeye çalışıyoruz. Böyle değişiyor mu? Hayır. Orada istediğimizi yaratacak sorular sormalıyız. Farklı bir şey yapmalıyız. Hep söylüyorum, Einstein ne diyor? Aynı şeyleri yaparak farklı bir sonuç elde edemezsin. Bu delilik diyor. Ama biz bunu yapmaya devam ediyoruz. Neden? Çünkü değişimi yaratıyoruz zannediyoruz. Halbuki farklı seçmemiz lazım. Farklı olmamız lazım ki farklı bir şey ortaya çıksın. Burası bu farklılıkla değişim arasında çok büyük fark var. Nasıl var? İki realite arasındaki fark gibi. Çok farklı. Evet. Mesela nasıl yapacağız o zaman? Ne yapacağız ki bunu biz hakikaten farklı yapalım ve farklı olalım? Soru soracağız. Diyeceğiz ki tüm bunları farklı bir realiteye dönüştürmek için. Dedim ya iki realite farkı var. Ne o ortaya çıkıyorsa tüm bunları farklı bir realiteye değiştirmek için şimdi ne olabilirim? Ya da neyi farklı yapabilirim? Hatta şimdi farklı ne olabilirim? Neyi farklı yapabilirim? Çünkü bizler bir şeyi farklı yapmazsak ya da farklı olmayı olmazsak o zaman yine aynı şeyler oluyor. Farklı bir realite yaratamamış oluyoruz. İşte bu farklı bir alanda da hareket etmek olacak. Yani realiteyi değiştirdiğimizde o zaman gerçekten her şey değişmiş olacak. Evet, bu bunu bunu gerçekten farkına varıp bunu olabilirsek, farklı olabilirsek, farklı seçersek farklı bir yaratım ortaya çıkacak. Ve her şey farklı olacak. Günümüzde baktığınızda e, hep aynı şeyleri yapıyoruz ve hep aynı şikayetlerde bulunuyoruz. Farklı seçmiyoruz ve farklı olmuyoruz. Bize bu öğretilmedi. Bize değişim yaratmak öğretildi ve o değişim de şöyle, değişiklikle farklı olmak arasında çok fark var diyorum ya. Mesela şimdi oturduğumuz, ben bir koltukta oturuyorum. Siz de bir koltukta oturuyorsunuz ya da sandalyede. Şimdi hareketimi değiştirebilirim.
Koltukta şöyle oturabilirim. Bir değişiklik yaptım. Ya da böyle oturabilirim. Bu da bir değişiklik. Farklı değil ama. Ya da buradan kalkarım, şu koltuğa otururum. Bu da değişim. Farklı, yani hareketle ilgili. Değişiklik hareketle ilgili. Biz hareketi değiştiriyoruz. Farklı olduğunu varsayıyoruz. Farklı olmak tamamıyla farklı bir realiteyi yaratır. Biz hareket yapıyoruz. Oradan kalkıp oraya oturuyoruz ya da o koltuktan oraya geçiyoruz ya da koltukların yerlerini <laughs> değiştiriyoruz. Bize bu öğretildi. Ama farklı olmak çok farklı bir realite. Realite farkı. Yani bu realiteden farklı bir realiteye geçiş. Tamamıyla. Bu olmaktır. Yani farklı olmak ise farklı bir olasılık yaratacak. Yani bunu sormamız lazım. Farklı bir olasılığı, farklı bir gerçekliği, farklı bir seçimi, farklı bir soruyu, bunları soracağız. Yani biz e, bu şekil farklı olabiliriz. Yoksa aynı şeyleri yaparız, sanki değiştik zannederiz <laughs> ama biz yine aynıyızdır. Sadece mekandaki eşyaları değiştiriyoruzdur ve bizim hayatımızda farklı oluyor zannediyoruz. Farklı bir değişim elde etmek için gerçekten farklı olasılığı yaratmamız, sormamız lazım. Farklı olasılığı seçmemiz, farklı seçimi yapmamız, farklı bir e, gerçekliği talep etmemiz ve farklı bir soru yap, yaratmamız gerekiyor. İşte o zaman e, her şey değişecek. Bütün dinamikler değişecek. Bu dinamikleri, bu dinamikleri değiştirmek bizim elimizde. Sadece bir farkındalık bunu yapacak. Sahiden kim olduğumuzu merak ediyorsak o zaman bunu seçmemiz gerekiyor. Her şeyi değiştirecek güç, her şeyi değiştirecek e, varlık biziz. O yüzden eğer biz değişiklikle e, farklı olmayı ayırt edemezsek e, gerçekten o dinamik değişimi e, kendi hayatımızda, evrenimizde, realitemizde ve hatta dünyada da yaratamayacağız. Bu altını çizmek istediğim bir konu. Sizi e, farklı olasılıklara, farklı seçime, farklı yaratmaya ve farklı e, gerçekliğe davet etmek istiyorum. Biliyorum biraz kafa karışıklığı yaratıyormuş gibi ancak belki çok fazla konuşmak istemiyorum. Biraz daha açarım. Ancak bunu birkaç kez dinlemenizi rica ediyorum. Belki o zaman daha aa, biz bunu algılayabiliriz. Evet, daha fazla hayatımıza geçirebiliriz. Size sorular vereceğim. Bakalım bu soruları sorduğunuzda hayatınızda ne gibi değişiklikler olacak? Sahiden kim olduğunuzu fark etmeye belki başlarsınız. Eğer seçerseniz bu soruları farklı bir gerçeklik için ne mümkün bakalım. Siz de bunun e, yaratıcısı olabilirsiniz ve hepimize katkı olabilirsiniz. Çünkü bizler bunu seçtiğimizde e, dediğim gibi e, değişimi yaratanlar oluyoruz ve biz kendimiz için bunu seçtiğimizde hepimiz için yaratmış oluyoruz. Hepimiz için o alanı, o olasılık alanını açmış oluyoruz. Biz bunu görmesek de bir bakıyoruz, wow, biri daha kendini seçmiş oluyor, kendi geleceğini daha büyük yaratmış oluyor. Biri seçtiğinde hepimiz için seçiyor ve biz de bununla e, büyüyoruz. Hep beraber büyüyoruz ve hep beraber e, ilerliyoruz kendi hayatımızda daha büyük yaratarak. Çünkü bu olasılıkları açmakla ilgili. Farklı olasılıkları. Dediğim gibi değişimde e, farklı bir olasılık yok. Oradan oraya onu almak bir olasılık yaratmıyor. O yüzden farklı ne olabiliriz? Değil mi? Farklı ne olabiliriz? Tüm bunları farklı bir realiteye dönüştürecek, dönüştürmek için şimdi farklı ne olabilirim? Ya da neyi farklı yapabilirim? Bu bizim hayatımızı bakalım ne yönde değiştirecek merak ediyorum. Evet, bu tabii cesaret istiyor çünkü realite değişecek. Bizim o alıştığımız gibi gitmeyecek. Zaten biz de ondan mutlu değildik, değil mi? O yüzden de başka ne mümkün diye bakıyoruz. İşte bu çok güzel bir araçtır. İnşallah sizin için de bunu kullanırsanız tabii ki bu ortaya çıkacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Sadece bunun farkında olun. Farklı bir gerçeklik için ne yapmam ya da nasıl farklı, farklı olmam gerekiyorsa öyle olursunuz. Yani ben de öyle kendim için seçtiğimde farklı bir gerçeklik için şimdi ne yapmam gerekiyor? Nasıl farklı olmam gerekiyorsa öyle oluyor. O alan açıldığında kendimin orada farkındalığında oluyor.
Çünkü ben o soruyu sordum. O soruyu sorunca da önüme bir alan açılıyor ve ben orada bakalım gelen enerjiyle nasıl, e, hangi seçimleri yapıp nasıl ilerleyeceğim? Kendimi yine durduracak mıyım yoksa orada seçecek miyim? Farklı bir olasılık ortaya çıktığında farkında olun. Çünkü o soruyu sordunuz. Evet. Başka bir gerçeklik yaratmak için ne olabilirim ya da neyi farklı yapabilirim? Çünkü bu gerçeklikte biz sıkıştığımızda farklı bir gerçeklik yaratmak istiyoruz. Farklı bir gerçeklik yaratmak için şimdi ne olabilirim, farklı ne olabilirim ve farklı ne yapabilirim? Bunlar çok dinamik sorulardır arkadaşlar. Evet, sizi buraya davet etmek istedim bu gece. Yani biz e, ilişkide bulunduğumuz kişilerde de onları mutlu olsun diye değiştirmek istiyoruz belki. Belki de birini değiştirmek gerektiğini düşünüyoruz. O kişiyi mutlu mu etmeye çalışıyoruz? Onu değiştirmeye çalışarak. Yoksa onu üzmeye mi çalışıyoruz? Lütfen buna da dikkat edelim. Ya da bir şeylerle yüzleşmek mi istiyoruz? Ona da dikkat edelim. Bunlara girmeyelim. Onu değiştirmek istemeyin. Kimseyi değiştirmek istemeyin. Çünkü ya yüzleştirmek için bunu yapıyoruzdur, ya mutlu etmeye çalışıyoruzdur, ya da üzmeye çalışıyoruzdur. Hiçbir şey elde edemeyiz. Bunu yapmış biri olarak buradayım. <laughs> Gerçekten. Ama farklı ne olabiliriz ve farklı ne yapabiliriz ki realite değişsin. Yani ben değişeceğim, ben farklı olacağım, ben farklı yapacağım ki e, kendi realitem değişsin. Ben değişince dünya değişiyor biliyorsunuz. Farklı bir gerçeklik yaratmayı seçelim. Farklı bir olasılık yaratmayı seçelim. Farklı olmayı seçelim ve farklı yapmayı seçelim. Farklı olarak yapacağız bunu. Evet. İstediğimizi elde etmek için ne kadar gerekiyorsa o kadar farklı olmayı ve yapmayı seçeceğiz arkadaşlar. Farklı olmayı seçmezsek yapamayız. Farklı olmayı seçelim ki, çünkü biz farklı olmamak için kendimizi böldüğümüz yerler var biliyorsunuz. Bugün farklı ne olabilirim, farklı ne yapabilirim dediğimizde farklı bir evren açılıyor ve bize o olasılıklar ortaya çıkıyor ve biz de onları olmaya başlıyoruz. Olduğumuzda da yapıyoruz, yaptığımızda da o realite zaten olduğumuz an ortaya çıkıyor ve o olasılıklar ortaya çıkıyor ve hepimiz için daha büyüğü yaratıyor.
Bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl bu kadar şanslı olduk? Sahiden kim olduğumuzu bilmek istiyor muyuz? Ne kadar şanslıyız. Çünkü hepimiz sonsuz bir varlığız ve sonsuz olasılıklara, sonsuz seçime, sonsuz katkıya, sonsuz alıp kabul etmeye ve sonsuz algılamaya ve sonsuz yapmaya muktediriz. <laughs> Evet, bu çok hoş. Bu çok hoş gerçekten. Sadece seçim, sadece bunu talep etmek. Bugün ne olabilir? Size bir, e, bir kez daha bir şey söylemek istiyorum. Bugün ne olabilirim ya da neyi farklı yapabilirim? Her gün sorabileceğiniz bir soru. Bugün ne olabilirim? Her konuda. İşinizde olabilir, ilişkinizde olabilir. Her an, her şeyle ilgili olabilir. Bugün ne olabilirim farklı? Ya da ne yapabilirim farklı, ne yapabilirim ki? İstediklerime sahip olayım. Gerçekten istediklerimi aldığım farklı bir gerçeklik yaratılsın. Bizim alıp kabul etme kapasitemiz de böylece açılacak. Çünkü gerçekten neye sahip olabilirsek, ne talep ediyorsak o istediklerimizle sahibiz çünkü. Siz o olasılığı açtığınızda ona sahip olduğunuzu göreceksiniz. O zaman soru şu olsun, bugün ne olabilirim farklı, farklı ne olabilirim ya da neyi farklı yapabilirim ki? Gerçekten istediklerime sahip olduğum, gerçekten istediklerimi aldığım farklı bir gerçeklik yaratılsın. Bundan daha iyi nasıl olur? <laughs> Sadece birkaç tane sorumuz var. Eğer e, farklı olmayı ve farklı yapmayı seçersek sahiden kim olduğumuzu farkına varabiliriz. Kendimizi her zaman e, tanımlamayı bırakalım kim ve ne olduğumuzla ilgili. Biz farklı oldukça ve farklı yaptıkça kim olduğumuzu tanımlamadan farkında olacağız. <laughs> Sonsuz varlığı nasıl tanımlayabiliriz ki? Hiçbir tanımı yok. Bütün tanımların ötesinde. Bütün tanımların kendisi ama hiçbiri ve onun ötesinde. O yüzden eğer ki alıp kabul edebilirsek tüm parçalarımızı, sahiden kim olduğumuzu farkında olarak, farkındalığımızı fark ederek yola devam edeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bakalım hep birlikte nasıl bir farklı e, realite yaratabiliriz tanımsız. Kendimizin kim ve ne olduğunu farkında olarak. Teşekkür ederim. Hepinize kolaylık, neşe ve ihtişam diliyorum. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.